Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde pline polyline komutuyla çizgi çizme işlemleri yapacağız. Pline komutu line komutundan farklı olarak düz çizgiler çizebildiği gibi açısal dairesel çizgiler çizebilmekte. Hatta çizgi kalınlığı vererek değişik geometrik çizgiler elde etmemizi mümkün kılmakta. Pline komutunda çizdiğimiz çizgiler tümleşik, bütünleşik çizgilerdir. Yakalama noktalarından aşağı yukarı oynayarak istediğimiz şekilde çizgiler üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Ee, bu üç boyutlu çizimlerde line komutunun üzerine trim, region veya boundary gibi değişik komutları kullanacağımız yerde tek bir komutla basit çizimlerde birleşik çizgiyle çizimlerimizi yapabiliriz. Biz de şimdi ekrandaki uygulamayı yapacağız. Polyline komutunu tıkladık. Ölçüsü, kenarımızın ölçüsü kırk milimetreymiş. kırk milimetre çizdik. Arc dedik. Radüsünü veriyoruz on beş milimetre. Şekli çizdi. Fakat yön olarak aşağıda çizdi. Yukarıda çizmesini istiyorum. otuz sıfır derece yukarıya doğru kontrol tuşuyla getirdim. Enter tuşuna bastım. Yeniden daire çizmeye başladı. Line'la tekrar düz çizgi çizmesini istedim. kırk milimetre. Yukarıya doğru ölçü yetmiş fakat şuradaki e, daireden e, yaydan dolayı on milimetre düşüreceğiz. altmış milimetre yukarıya doğru çizdik. Arch yay çiz. E, radüsü on olacak. Burada bir değişik yöntem kullanacağız. X'te Y'deki değerlerini, yani çizim yönündeki değerlerini bu sefer vereceğim. Hesap yapmak istemiyorum. Et X'te bir eksi on azalmakta. Y'de ise artı on bir artış söz konusu bulunduğu şu noktadan şu noktaya göre. Enter dedikten sonra çizimimizi yaptı. Line komutuyla düz çizgi çizmek istediğimi belirtiyorum. O kenarın ölçüsü kırk fakat on milimetrelik yay çizdiğimiz için otuz milimetre daha gitmesi gerekiyor. Çizgi düz olarak geldi. Şuradaki kısmını çizeceğiz. Gene arch diyoruz. E, radüsünü on beş olarak düzeltiyoruz. on beş olarak düzelttiğimizde şekli gene yukarıdan çizdi. Fakat yukarıda değil, aşağıda şu şekilde olmasını istiyorum. otuz milimetre bitiş noktası yüz seksen derecede fakat aşağıda olması gerekli. Bu şekilde enter. Yeniden yay çiziyor. Line tuşuna bastım. Düz çizgi çizmesi için kırk dedim. Close'la da şeklimi kapatmış oldum. Birebir aynı ölçülerde şekli çizmiş olduk. Şimdi gelelim ikinci uygulamamızın çizimine. Çizgimizde width çizgi kalınlığını kullanacağız. Ee, bir başlangıç bir de bitiş noktasının kalınlıklarını vererek ekrandaki şekli oluşturmaya çalışacağız. Polyline komutunu tıkladım. Normalde çizgi layer'da katmanda verdiğim çizgi kalınlığı kadardır. Fakat burada görüntüde bir çizgi kalınlığında değişiklik yapacağız. Bunu da width komutuyla yapıyoruz. W Enter. Başlangıç kalınlığını sordu. beş ile başlayacak. beş ile devam edecek. Ne kadar? on milimetre ölçüsünde. Şimdi ok gibi olan şeklin şuradaki kısmını yapacağız. Gene W'ye basıyorum. yirmi ölçüsünde başlayacak. Fakat bitiş ölçüsü çizgi kalınlığı beş olacak. Bunu artık istediğimiz kadar uzatarak şekli yapabiliriz. Fakat bizimkisinin ölçüsü yirmi olduğu için yirmi yazıyoruz. yirmi milimetrelik kısmı çizdikten sonra düz bir çizgiyi beş milimetre kalınlığında gene yirmi milimetre ölçüsünde çizdim. Çizgimin kalınlığını gene beşten başlayıp yirmide bitiyor. W'ye bastım. beş çizgi kalınlığıyla başlayacak fakat yirmi ile bitecek. Çizgi kalınlığını ayarladıktan sonra çizgi boyunu da yirmi olarak belirledim. Çizgim yirmi milimetrelik çizgi kalınlığında devam ediyor fakat beş milimetre olması lazım. W beş beş on milimetre ölçüsünde Enter dediğimde şeklimi çizmiş oldum. Evet, pline polyline komutuyla daha çok yapılacak şeyler olmasına rağmen basit bir uygulamayla dairesel çizgiler çizmek ve çizgi kalınlığını vererek de basit geometrik şekiller pline komutuyla uygulamasını yapmış olduk. Sayfamızı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.